Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler diliyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklındaki kişi için, onun için bu ilişki bitti mi? Yoksa hala bir umut var mı? Buna bakacağız. Yani acaba ilişkimiz gerçekten tamamen bitti mi? Yoksa e, onun içinde, bu ilişki içinde bir umut var mı diye merak edenler için bakalım bir niyet ettiğiniz kişi, düşündüğünüz kişi ne düşünüyor bununla ilgili hep birlikte öğrenelim. Evet, kolektif bir açılım olacak. Her zaman olduğu gibi ben sizler için niyetimi alıyorum ee, ve zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman bu videoya denk gelirseniz o anki enerjiyle niyet alarak dinleyebilirsiniz. Hadi bakalım başlıyorum. Evet, benimle niyetlenen, benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın düşündüğü, niyetlendiği kişi, bakalım bu ilişki gerçekten onun için tamamen bitti mi? Yoksa bir umut var mı? Buna dair ne düşünceler içinde? Neler geçiyor aklından? Bir bakalım şöyle güncel enerjisiyle. Enerjisine de bakacağız. Anlatsın bakalım bu durumla ilgili. Evet, yedi kart almak istiyorum. yedi dedik. <clears throat> dokuza doğru gidiyordum. Evet, son olarak da enerjiye bir bakalım.
Şuradan başlayalım. Evet, sözleşme, <laughs> eli kolu bağlı. Güzel. Evet, güzel, birbiriyle bütünleşmiş enerjiler hakim diyebilirim. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bakın kişinin enerjisine baktığımızda sizinle ilgili ve mevcut durumunuzla ilgili enerjisinde. Şimdi sözleşme burada bir anlaşma ve adaleti sağlama olayı içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu kişiyi huzursuz eden bir takım konular var. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela eli kolu bağlı. Şu anda kendini o kadar kapana kısılmış hissetmekte, öyle bir çaresizlik durumu içinde görünüyor ki burada mesela hani diyor ki evet sana da haksızlık yapmak istemiyorum. Aslında burada bir pişmanlık duygusu da var ki burada adaleti sağlamak, adil olmak, dengeli olma çabası içerisindeyken ilişkide sanki böyle hani elimiz kolumuz bağlı e, ve ne yapacağımı bilemediğim, sıkışıp kaldığım bir noktadayım. Çünkü onun odaklandığı şey aslında şu an kendini çaresizliğe ve kurban moduna sokmak. Öyle söyleyeyim. Bakın burada zaten e, yaşamış olduğunuz mevcut durum e, ve geçmişten gelen durumla birlikte bir şey var. Yani aşırı melankoli duygularda, e, gerçekten bir hayal kırıklığı, üzüntü, aşırı duygusallık ve umutsuzluk içerisinde. Şimdi bu kişi diyor ki bazı herhalde bu kişiyle hikayenizde yani yaşadığınız durumlarla ilgili çok böyle olmaması gereken, e, söylenmemesi gereken şeyler oluşmuş ve bu durum şu anda ilişkinizde tabii ki mevcut durumunuzda e, bir hani boşluğa, işte umutsuzluğa düşürmüş. Yani kişinin zaten şu anda bir hayal kırıklığı içerisinde olması, aşırı mutsuzluğa kendini böyle vurması ve umudunun yok olması ile ilgili bir durum içerisinde ama işte farkında değil, aslında hala bir umut var. Burada bir durumun belki de hani olmaması ya da işte sizin belki bilmemeniz gereken ya da öğrenme şeklinizin e, aynı şekilde onun için de geçerli. E, çok böyle farklı bir e, olay ortaya da çıkmış, açığa çıkmış ve bu olayın aslında hani işte bir e, perdenin aralanması gibi şu ana kadar baskıladığı e, veya işte ilişkinizle ilgili e, sürekli işte yaşadığınız belirsizliklerle ilgili bir aydınlanma olayı var aslında. Şimdi bu kişi diyor ki ben yolumu bulamıyorum, yönümü bulamıyorum. Yani Evet, e, bir karar vermem gerekiyor. Çünkü bunun nedeni şu arkadaşlar, biten bir şey yok ama bitirme, bitirmeye eğilimli mi? Evet. Çünkü o kadar umutsuz, o kadar böyle kendini boşlukta hissediyor ki e, diyorum yani ilişkide böyle sanki eli kolu bağlanmış, hiçbir şekilde çıkış yolu bulamayacağını düşündüğü için bu çaresizlik içerisine girmiş. Bakın şimdi kılıç altılısı, bu insan sizden uzak durmaya veya hayatında mesela onun elini kolunu bağlayan konularla ilgili artık bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Uzaklaşması gerektiğinin farkına vardığı için, yani uzaklaştığı için de bir pişmanlık duygusu yaşamakta. Yani bakın geçmişte olan, olan e, bir olayın veya şu anki mevcut durumunuzda tabii ki etkileyen konularla ilgili kişi çok fazla bir duygu karması yaşıyor. Yani bir pişmanlık var, üzüntülü, zaten aşırı melankoli duygularda hani sanki böyle mecburi bir gidiş gibi ya da mecburi bir e, hani bu ilişkinin bitmesi gerekiyormuş duygusuna kapılmış. Hatta şöyle söyleyeyim kimileri için. Şimdi e, burada tabii ki kolektif olarak kişinin sizden uzaklaşması veya sizi kendinden uzaklaştıracak işte hareketlerde, davranışlarda bulunması, e, bu cidden kolektifte bir mecburiyetlik olduğunu söyleyebilirim. Yani burada çıkan. Ama kimileri için de şöyle bir durum da var aslında hikayenizde. Tırnağıma galiba mum damlamış. Ee, şöyle bir durum da var açıkçası. Sizin e, kişiyle olan durumunuzda artık böyle hani birbirinize sürekli işte güvensizlik, birbirinizin canınızı acıttığınızı düşünmesi de bu yüzden de biraz sanki hani mantığına göre uzak durması gerektiğine dair bir inanç oluşturmuş. Hatta bundan dolayı da pişmanlıkları var. Bakın yaptığı şeylerden dolayı pişmanlık yaşıyor. Kendine de kızıyor. Ama bir tarafta da arkadaşlar diyor ki benim arzu ettiğim insan sensin. Ben aslında seninle ilgili çok farklı hayaller içindeydim. Yani benim düşüncelerimde, duygularımda, hani niyetimde seninle mutluluğu yaşamak, geleceğe dair aramızda işte bir şansın olması, bu birlikteliği, bu mutluluğu birlikte yaşamaktı ama olmadı. Yani ben mecburen hani birbirimize zarar veriyoruz, birbirimize acı çektiriyoruz. Ya sürekli hani ilişkide gitgeller, işte sürekli hep aynı şeyleri yaşamak, var olan onun elini kolunu bağlayan veya sizin elinizi kolunuzu bağlayan o konularla ilgili bir türlü çözüme kavuşamadığı için de aslında onun açısından kaçmak en doğru çözüm oluşmuş. Anlatabiliyor muyum? Yani burada size bu kişi, bu ilişki bitti ya da siz hatta onun yaptıklarından dolayı bitirmiş de olabilirsiniz. Ee, ona göre alın. Ama kişi diyor ki yani bitirmeye çalışsam da bitiremiyorum.
Belirsizlikleri devam ediyor. Bakın tamamen onun için biten bir şey yok. Bilinçaltında karamsarlık, umutsuzluk, ruhunun acı çektiğini söylüyor. Yani e, hani hep bir, bir laf söylüyorum ya, ne senle ne sensiz. Gerçekten öyle bir modda. Yani seninle de yapamıyoruz ama sensiz de yapamıyorum. Acı çekiyorum çünkü ben seninle uyum sağlıyorum. Ben seninle mutluluğu yakalıyorum. Aslında bizim aramızda çok güzel bir uyum var. Bir denge var ama biz bunu koruyamıyoruz. Biz bunu yapamıyoruz. Sürekli niye? Çünkü bir zıtlaşma var. Sürekli çatışmalar var. Yani aranızda bir takım kültür farklılıkları, işte ırk farklılığı, yaştır ya da medeni durum, hatta ilişkiye bakış açısındaki bir takım farklılıklar sizin sürekli ilişkide mesela o dengeyi kurmanıza engel oluyor. Yani böyle bir enerji var. Arkadaşlar diyor ki aslında sana karşı şefkatim çok yoğun, sevgim de çok yoğun. Senin sevgine de çok ihtiyacım var. Ama burada ruhum o kadar acı çekiyor, o kadar boşluk içindeyim ki ne yapacağımı ve neye karar vereceğimi bilemiyorum. Hatta şunu dahi yapmış olabilir. Mesela hani ilişkiyi bitirmeye çalışan e, örneğin odur. Anlatabiliyor muyum? Mesela yürütemediğiniz için ya da türlü türlü işte sebeplerden dolayı e, bitirme kararı alan e, misal odur. Ama bitirme kararı aldığı için de bir pişmanlık, bir üzüntü içerisinde. Yani öyle bir durum içine girmiş bu kişi. Evet, devam ediyoruz. Kupa Kraliçesi, hasret, bakın anahtar. Şimdi burada diyor ki bir özlem var. Yani özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Yani bir üzüntü, acı çektiğini, sanki bakın mesela hani bitmiş gibi görse de ya da bitirme, bitirme e, düşüncesi on, ona e, çok fazla odaklı olsa da bir yandan da belki kalben de, duygularıyla da kişinin bir çözüm arayışı içerisine girdiği, yani bir çözüm arayışı içerisinde çözüm arıyor. Çünkü hani ruhen şöyle düşünün, bunu siz de yaşıyorsunuzdur. Mesela ayrıldığınız bir insan ya da e, olmayan, yürütemeyen bir ilişki içerisindesiniz ve bitirmeniz gerekiyor, kopmanız gerekiyor ya, bağınızı kesmeniz. Ama bir türlü böyle ruhunuzun, yani ruhsal bağın kopamadığı bir durumlarda oluşabiliyor. Yani burada da tam olarak böyle bir enerji var arkadaşlar. Bu kişi ruhen sizden kopamadığını, e, ne kadar hani işte bittiğini kabul edememek ya da işte kendi açısından da bitirmeye çalışsa da bunu yapamadığını söylüyor. E, ama bir yanda da mesela bakın mutluluğa varmak, mutlu sona ulaşmak, ilişkinizi sizi merkeze koymaya çalışıyor. Yani çok ikilemler içerisinde diyebilirim e, şu anda açıkçası. Çünkü diyor ki bakın masumiyet. Burada evet bu ilişkide belki de en günahsız olan sendin, suçu olmayan sendin ama ben hep seni suçladım.
Hep seni suçlayacak tavırlarda, davranışlarda bulundum. Kendini de tabii ki haklı gördüğü yerler var. Yani kendini mesela hani bir kurban moduna giriyor ya, e, kurban olmuş, e, işte haklı olduğu noktalarda e, hakkını savunma olayı. Ya bunlarla ilgili ne kadar e, kendi haklı olduğu noktalar olsa da aslında burada ilişkinizdeki en masum kişinin olduğunuzu, sizin suçunuzun olmadığını, belki de bir şeyleri artık böyle e, saf ve temiz, iyi niyetle halletme isteği içerisinde. Çünkü büyük bir vicdan azabı var. Büyük bir suçluluk duygusu var. Bakın ne diyor? Kalbinizi kırmış. Bir üzüntü var. Yani aslında bu insan sizi üzmesiyle birlikte kendinin de kalben çok kırgın, çok üzgün olduğunu. Arkadaşlar zaten cidden şöyle bir durum var. Hani şunu yaşayanlar için söylüyorum. Mesela sizin ilişkiyi bitirdi ya da sizin gitmenize, bitirmenize neden olacak şeyler yaptı ya misal. Ne olursa olsun hani o hata onda da olsa olmasa da kişide bir üzüntü var. Yani sizinle yaşadığı ve şu duruma gelmenizden dolayı gerçekten bir üzüntü duyuyor. Bir taraftan da haksızlık, adaletsizlik yaptığının düşüncesi de onda bir e, iyice üst üste e, duygusal bir çöküntü içerisine getirmiş onu. Ama kişi diyor ki yani e, açık konuşayım, bir utanç duygusu içerisinde ama hala işte bu ego, e, işte egosu, ondan sonra e, ne denir ona? E, ya hani davranış olarak ya da dışarıya size karşı gösterdiği olarak da e, hala böyle kendinden ödün vermiyormuş gibi bir e, şey alıyor. Yani gardını almaya çalışıyor. E, daha mantığıyla hareket etmeye çalışsa da aslında utanç duygusu yaşamakta. Gerçekten bir mahcubiyeti var, bir utancı var. Diyor ki bakın kavuşmak. Ben aslında sana kavuşmak istiyorum. Ya ben aslında diyor, evet şöyle diyeyim, bu ilişkiyi bitirmeye, bitirdiğim için ya da hani bitti demek işte bitirilmesine sebep olacak şeyler yaşattığım için pişman. Ben aslında seninle kavuşmak istiyorum. Ama işte hem yüzünüze bakacak yüzü yok, cesareti yok. Hem de biraz böyle yine işte ego diyelim e, ön plana çıktığı için, gurur meselesi yaptığı şeyler olduğu için bundan dolayı da e, çok hani e, bir adım ileriye gidemediği bir durum içerisinde görünüyor. Ama şöyle diyeyim, bakın Tılsım Kralı gerçekten sessiz, ketum, ağırdan alan bir kişiyi temsil etse de burada bu insan diyor ki ne olursa olsun şu anda ilişkimizle ilgili gerçekten sağlam, istikrarlı kararlar alma düşüncesi içerisindeyim. Ben aslında seninle Yani temeli sağlam kurulmuş bir birliktelik yaşamak istiyorum ama bizim aramızda çözmemiz gereken sorunlar var. Hani senden kaynaklı ya da benden kaynaklı. Halletmemiz gereken şeyler var. Bunları halletmemiz gerekiyor. Çünkü ben şunu yaşamak istemiyorum, sana da yaşatmak istemiyorum. Hayal kırıklığı, beklentilerin boşa çıkması ya da hani kişi şöyle bir durumda zaten. Mesela içinde şey duygusu var. Ee, hani size çok büyük şeyler vaat etmek. Gerçekten vaat etme isteği içerisine e, girse de, anlatabiliyor muyum? Ne olursa olsun e, burada ister istemez şey duygusu yaşıyor. Yani e, ya bu sözleri yerine getiremezsem. Arkadaşlar cidden burada bir e, aranızda şey engel var. Yani hani engel dediğim e, sizden kaynaklı, ondan kaynaklı, işte üçüncü şahıslar dediğimiz maddi sıkıntılar, sorumluluklar, bakmakla yükümlü olunan kişiler. Ama bir tarafta da tabii ki kişinin zihninde oluşturduğu engel. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum e, var açıkçası. Yani kişi sizinle ilgili diyor ki ben seninle bakın sevinç, mutluluğu paylaşmak, bir kutlama, bir barış sağlamak, keyifli bir dönem yaşamak istiyorum. Çünkü seninle zaten mesela iyi olduğumuzda gayet iyiyiz, gayet mutluyuz. Bitiremiyorum arkadaş diyor. Yani ne kadar bitirmeye çalışsam da, sana tavır almaya çalışsam da benim açımdan bu ilişki bitmiyor diyor. Bakın bunu gerçekten böyle bir enerji içinde bitirir, bitiremiyor. Biraz da böyle şey gibi, oyun oynar gibi. Mesela işte birleşiyorsunuzdur. Belki hep aynı kısır döngü içinde yaşadınız bunu. Barışıyorsunuz, düzeliyor. Ee, işte bir, bir süre iyi giderken ondan sonrasında yine aynı şeyler. Yine aynı e, duruma düşmek. Ve bu zaten bu durum sizi iki tarafı da çok yıpratmış. Artık bir tükenmişlik olayına getirmiş. Burada ya o değişecek ya siz değişeceksiniz ki sürekli aynı sonuca varmayın. Yani tamamlanacaksanız tamamlanmanız gerekiyor. En azından burada şu, şu, şu insan, yani kolektif olarak söylüyorum. Bir kere bakın siz ayrılın ya da o ayrılsın. Yani siz bitirin ya da o bitirsin, fark etmiyor. Bu insan sizsiz çok mutsuz. Gerçekten çok acı çekiyor. Ne kadar dışarı mutlu gibi görünmeye çalışsa da değil arkadaşlar. Yani burada mutsuz, size ihtiyacı var. Sizin sevginize ihtiyacı var. Onun hayatında bir bütün olduğunuzun farkında. Benim için o kadar değerlisin, o kadar kıymetlisin ki diyor. Bak sen benim evimsin. Yani benim aslında belki ayrı bir hayatı var, bir ailesi var belki. Ya da sizin. Ama benim yuvam sensin diyor, benim evim sensin. O ev, yuva sıcaklığını bulduğum insan sensin. Ben bu yüzden kopamıyorum senden. Ne kadar sana karşı böyle davransam da ya da ne kadar bitti gözüyle hani e, bakmaya çalışsam da olmuyor. Ben de bitmiyor. Ha sen bitirdiysen o ayrı bir şey ama e, gerçekten kişinin bitiremediği, hatta bakın tam merkezinde dünya kartı, mutlu sona varmak, birleşmek, bütünlüğü sağlamak. Çünkü kişinin aslında bilinçaltında, hayalinde ve niyetinde sizinle mutlu sona varmak varken Birlik ve beraberliği sağlamak varken e, hani bir takım olaylardan dolayı şu duruma gelmek onu aslında büyük bir yıkıma uğratmış. Evet, utancı var, mahcubiyeti var, belki yüzü yok, pişmanlıkları var, acı çektiğini ama hayatımda da benim elimi kolumu bağlayan ilişkimizle ilgili de çok şey var. Ben bunlardan çıkmak ve kurtulmak istiyorum diyor. Ben seni istiyorum diyor arkadaşlar. Emin olun. <coughs> Çok pardon. Onun için biten bir şey yok. Bakın yine altını çizerek söylüyorum. Bu ilişkiyi bitiren oysa da, hani bitti diyen ya da siz bitirdiyseniz de hiç fark etmez. Burada bu ilişki, konumuz, başlığımız böyleydi zaten. Onun için tamamen bitmemiş. Bitiremiyor, gelemiyor da. Ama gelecek. Bir kutlama olayı var. Yani dayanamayacak. Bu insan bir hamle yapacak, emin olun. Çünkü yani şöyle söyleyeyim. Hani bir kişi yüzeysel olarak ne kadar e, direnmeye çalışırsa çalışsın ya da ne kadar e, işte hani olmuyor, umutsuz baksa da o insanın böyle hani niyetinde, bilinçaltında aslında gerçekte isteğinde e, yaşamak, tamamlanmak ve hani farkına varamadığı bir inanç durumu varsa da inanın ki o zaman içerisinde zaten e, su yüzüne çıkıyor ve artık onu gerçekleştirmek için bir e, gayret içerisine girmiş oluyor. Yani bu insanın e, şöyle söyleyeyim, emin olun sizinle ilgili zaten yapacağı şeyler var gibi bir barışma sağlayacak. Ama sorun burada zaten bu değil. Çünkü bir araya gelme isteği çok fazla olsa da bitiremese de, şimdi siz bir araya geldikten sonra artık hani yeniden düzelttikten sonra e, sonrasında şöyle ne olacak? Tekrar aynı şeyler olacak. İşte aynı şeylerin olmaması için diyorum sizin ya da onun e, bunu değiştirmesi lazım. Hadi bakalım, son olarak da sizler için mesajımızı alıyoruz her zaman olduğu gibi. Bakalım beni dinleyen arkadaşlarımın şu anda yaşadıkları hikayeleriyle ilgili, şu anki mevcut durumları ile ilgili almaları gereken mesaj nedir? Ne yapmalısınız? Nasıl bir yol izlemelisiniz? Bakalım ihtiyacınız olan, yani aklınızdaki insan ve şu anki mevcut durumunuzla ilgili. Evet, Şems. Lider olarak yaratılmışsın, başlamak için doğru zaman, güvenilir, tutkulu, hayat dolu bir erkek. Evet, yani beklediğiniz kişi erkekse ya da kendiniz erkekseniz de burada aslında doğru zaman var. Yani e, başlamak için yeni başlamak, heyecanlı, tutkulu, istekli, kararlı bir erkek diyelim. Ayna. Evet, bakın.
Kendinde olmayan bir şeyi başkasında göremezsin. Yargılamaktan uzak dur. Evet, aynalama. Yani burada cidden karşı tarafı yargılarken hep böyle yapıyoruz bizler zaten hepimiz için. Ee, bazen hani e, kendimizi de aslında yargılamalıyız. Hatta kendimizi de yargılamamalıyız. Yani burada kimseyi yargılamamak, biraz o ön yargıları yıkmak da gerekiyor. Ama burada ne diyor? Kendinde olmayan bir baş şeyi başkasına göremezsin. Onda gördüğün şey belki de kendin. Kendinde olan farkına varamadığın şeyler. O yüzden hep aynı şey yaşa- yaşanıyor. Ya da istediğiniz sonuca varamıyorsunuz. Evet, dalga önünde açık olan yolun ve sana eşlik edecek yoldaşların varlığını yürümeye niyet ettiğinde göreceksin. Çok güzel. Yani burada diyor ki şimdi siz mesela şu an çok karamsar düşünüyorsunuz ya. Hani şu an bu yol belki gerçekten size de zarar. Hani zarar olarak görünüyor. Hep acı çekiyorsunuz. Bir türlü mutluluğu yaşayamıyorsunuz ilişkinizde de. İşte bunun artık sana eşlik etmesini istediğin kişilerin bu dalga, yani bu dalgayı, fırtınayı aşmak e, ve mutluluğa varabilmek için o zorluğu geçmelisin. Önemli olan niyetini al, elinden geleni yap ve hani sen elinden geleni yapmanın rahatlığıyla bir geri çekil. Ondan sonra zaten hani akışa bırakmak gerektiğini söylüyor. Ama sen bir şeyleri görebilmen için o zorlu yolları da geçmen gerekiyor. Yani bir imtihan, bir sınav gibi diyelim. Hani e, mutlu sona varmak için tabii ki zorlukları var. Yani o zorluklardan kolaylıkla geçmeye niyet edeceksin. Peki meleklerimizin mesajı ne olacak? Aklınızdaki insanla ilgili ve bu yaşamış olduğunuz durumla ilgili bakalım. Sezgilerinize kulak verin. Evet, sezgilerinizi dinleyin. Gerçekten iç sesiniz, sezgileriniz size ne söylüyor? Sağlığın düzelmesi, evet, burada darısı benim başıma da <laughs> tüm hasta olanlara diyelim. Ee, tabii ki bedensel hastalık e, veya ilişkideki hastalık diyeyim. Hani ilişkide takıntı, ruhsal bozukluk, ruhsal sıkıntılar yaşandıysa bununla ilgili bir düzelme olacak. Ama yeter ki artık yargılamaktan, sorgulamaktan vazgeç ve ne diyor? Olumlu olun. Cidden çok güzel geldi üçü de, görüyor musunuz? Olumsuzluktan çık. Olumsuz düşünmek seni cidden hasta da ediyor. İlişkinizin dengesini de bozuyor. Sen ne kadar pozitif olur, ne kadar kendine güvenirsen. Hani hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar, negatif bir insanın yanında olduğunuzda ya da negatif olan bir ortamda bulunduğunuzda siz ne kadar pozitif olursanız mesela hani e, tabii ki enerji, negatif enerjiyi e, çekmeye müsait bir yanınız varsa ne oluyor? Oradaki o negatif enerjiyi alıp çekiyorsunuz ve sizin pozitif enerjiniz de gidiyor. Ama siz o pozitif enerji dalgalarını, o frekansı yayarsanız, buna gerçekten hani başkalarının negatif enerjisini çekmeden Kendinizi her daim pozitif, olumlu tutarsanız zaten onunla artık bütünleşiyorsunuz ve etrafınıza da bunu yayıyorsunuz. Tabii ki insanoğlu her zaman pozitif olamaz, her zaman şen şakrak, her zaman mutlu olamayız. Yani yeri geldiğinde acı da yaşayacağız. Yeri gelecek ağlayacağız, kahredeceğiz. Ama önemli olan burada şu değil. Hayatın hani hep söylüyorum, e, güzelliği kadar tabii ki kötülükleri de var. Önemli olan başınıza gelen sıkıntı da cidden orada hani kendinizi kontrol edebilmek. Aşırı yıpratarak, aşırı böyle hani dünyanın sonu gelmiş gibi e, değil de bunu da ben kolaylıkla atlatacağım diyerek inanabilmek. Hani her mutsuzluğun, her umutsuzluğun içinde cidden umut gördüğünüzde o umut ışığı büyüyecek, büyüyecek, ne olacak? Bütün acılarınız ve umutsuzluğunuz gidecek. İnanın hayatta her şey mümkündür. İmkansız diye bir şey yok, emin olun. İmkansızlaşmasının nedeni ya da imkansız dediğimiz şeyler aslında biz insanoğlunun imkansızlaştırdığı şeyler. Yoksa insan kendine inanır. Kendi gücüne, kendi varlığına inanır. Ee, bunu yap- hani yapacağım derse her şeyin üstesinden gelinebilir ve her şeyin muhakkak ki bir çözümü vardır. Yani bu insan iradesi için. Tabii ki kadersel olarak olan bir durumda da hani oraya müdahale edemediğimiz noktalarda oluyor ama bizim elimizden gelen şeylerde her şeyi yapabiliriz. Anlatabiliyor muyum? İlişkiniz için kendinizi yıpratmayın. Sağlığınızın bozulmasına, yani bedensel ve ruhsal, psikolojik olarak sağlığınızın da bozulmasına izin vermeyin. Çünkü zaten şifalanıyorsunuz. Her şey yoluna giriyor. Yepyeni başlangıçlar, umut hala var. Ama yeter ki o zorlu yollardan gerçekten kolaylıkla geçmeye niyet edin ve sonunda zaferi, mutluluğu, huzuru kucaklayın diyorum. İnşallah öyle de oldu. Evet, tüm güzellikler sizinle olsun. Sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Şifa olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.